Yeni videomuzdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere herhangi bir kahvenin hikayesini değil de bu kahveleri yapmış olduğumuz espresso kahve makinesinin temel çalışma prensibinden ve bunun kısa tarihçesinden bahsedeceğiz. Espresso kahve makineleri nasıl buldu hemen onu anlatalım. Kahve Afrika Arap Yarımadası'nın tekelinden kurtulup Avrupa'ya yayıldığı dönemlerde insanlar kahveye daha kolay ulaşılabilir oldu aslında. Ama o dönemde bir kahve demlemek beş ila on bir dakikası arasında bir süreç alıyordu. Bu nasıl oluyordu? Hemen onu size söyleyelim. Örnek veriyorum sadece. Bir kap sıcak suyun içerisine biraz kahve atıp demlemeleri için yer çekimine ihtiyaç duyuyorlar. Yani kahvenin kendini aşağı bırakması gerekiyordu. Bu çok uzun bir süreçti. Çalışan işçileri çok yoruyordu. Aslında patronlar da, yani işverenler de bundan şikayetçiydi. Burada ne oldu? bin dokuz yüz bir yılında Luigi Bezzera isimli bir tane amcamız kahve makinesi icat etmeye karar verdi. Peki Luigi Bezzera kimdir? İtalya'da doğduğu söyleniyor ve uzun uğraşlar sonucu bin dokuz yüz bir yılında ilk olarak kendi fabrikasındaki işçilere bu makineyi hediye ediyor. Yaklaşık beş yıl boyunca işçiler bu makineyi kullanıyor. beş altı dakika, beş altı dakika boyunca yapmış oldukları kahve molası otuz saniyenin altına düşüyor. Aslında insanlar çok büyük bir hediye. beş yıl boyunca bunu kullandıktan sonra bin dokuz yüz beş yılında Davide Paoni isimli bir tane amcamızla ortaklık yapıyor. Peki Paoni'nin en büyük özelliği neydi? Paoni isimli bir şirketi vardı ve tüm dünyayla bağlantıları vardı. Onun sayesinde bütün dünyaya bu kahveler tanıtıldı. Ve bin dokuz yüz on iki yılında aslında tarih tekrardan tekerrür etmiş oluyor. Orada ne oluyor hemen anlatalım. Giuseppe Cimbali isimli bir tane amcamız Milano'da doğmuş ve bu Paoni şirketin patentini alıp ondan sonraki bütün kahvelerin hepsi onun isminin altında üretilip bütün dünyaya pazarlanmış oluyor. Peki bunun çalışma prensibi nedir? Hemen size onu anlatalım. Benim kullanmış olduğum makinem Empero tam otomatik bir tane makine. Bu makinenin özelliklerini hemen anlatalım. Çift filtrasyon sistemine sahip, iki buhar çubuğu, üç gruplu ve bir sıcak su musluğuna sahip. Aynı zamanda da dijital bir tane dozaj ünitesi göstergesi var. Burada makinenin çalışıp çalışmadığını ya da herhangi bir arızası olduğunu kontrol edebilirsiniz.
Erhan Bey, bu makinenin önündekiler nedir, ne işe yarar bize tanıtır mısınız?
Hemen onu da anlatayım size. Mesela bunların iki çeşit var. Buna Türkiye'de espresso kaşığı diyen arkadaşlar da var. Bunun ismi kaşık değil arkadaşlar. Bunun adı porta filtre. Porta filtre değil, tekrar söylüyorum. Bunun ismi porta filtre. Porta filtre ne işe yarıyor? Kahve çekirdeklerinin sıcak suyla temasını sağlayabilmek için kullandığımız bir yan araç gereç. Bunlar bir musluklu ve iki musluklu olarak değişiyor. İkisinin arasındaki fark ne? Hemen onu anlatayım. Tek musluklu olan porta filtre ortalama sekiz dokuz gram kahve alırken çift taraflı olan on yedi, on sekiz ya da on dokuz gram kahve alıyor. Kahve yapmak için bunlara ihtiyacımız var. Hemen şuraya geliyorum. Bu nedir? Bunun gö-, ismi gördüğünüz gibi bakın Polikef yazıyor. Polikef ilacı ne işe yarıyor? Her gece çalıştığınız işletmede gece kapanışta makinenizi kapatmadan önce bununla makinenizi temizlemeniz gerekiyor. Bunu nasıl